Şimdi Malta'da yine harika bir denize, mükemmel manzaralara sahip, çocukların da keyifle gezdiği dünyanın en meşhur çizgi film kahramanlarından biri olan Temel Reis'in köyüne geldik. Hemen arkamızda işte bu köy Popeye Köyü olarak isimlendiriliyor. Adanın kuzeybatısındayız. Olağanüstü bir deniz var. Mükemmel mimariler dikkat çekiyor. 1980 yılında Temel Reis filmini çekmek için işte bu güzel minik köy Malta'da inşa ediliyor. Başrollerini Robin Williams'ın oynadığı dönemin izlenme rekorları kıran filmi Temel Reis filmi işte arkamızdaki bu harika köyde çekilmiş. Mimariler çok özel. Çatılar Kanada'dan gelmiş, ahşaplar Hollanda'dan gelmiş ve masmavi sulara karşı Malta'nın sapsarı kayalıklarının dibine işte bu sapasağlam köy inşa edilmiş. Yapım ekibi yaklaşık bir yıl boyunca bu güzel köyü inşa etmek için çalışmış. Harika bir görüntü var. Tabii Maltalılar da film çekimleri bittikten sonra bu güzel köye gözleri gibi bakmışlar. Turizme kazandırmışlar ve bugün Malta'nın en fazla turist çeken köşelerinden biri işte bu harika Popeye Köyü. Yaz mevsimi geldiği zaman eğer turistler isterlerse şu suyu görüyor musunuz? Bu turkuaz sularda doyasıya yüzebiliyorlar. Küçük teknelerle, kayıklarla buradaki harika denize açılabiliyorlar. Mükemmel denize, ilginç evlere sahip sevimli balıkçı köyü rengarenk.
Amazing country.
Yes.
It's so beautiful. Look at this view. Oh my goodness.
Yes. Very fantastic.
I just
Gerçekten Almanya'dan gelmişler, hayran kalmışlar Malta'ya, manzaraya bayılmışlar. Çok güzel diyorlar. Yes, what would you like to say about this nice island?
We weren't expecting such a beautiful nature, and the weather is amazing, and this village, it's like a fairy tale.
Yes.
I mean, the nature is amazing, the water is like turquoise, it's not Photoshop, <laughs> it's real color, and the village is, it's a dream.
Yes. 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 Evet, kelimelerin yani artık tükendiği yer diyorlar. Zaten ada mükemmel. Bu harika Temel Reis'in köyüne baktığımız zaman suyun rengi turkuaz, baş döndürücü, aynı masallardaki gibi bir yer dediler. Her gelen buraya hayran kalıyor ve sizi de ben Malta'ya davet ediyorum.
Hello, salam.
Köyün asıl anlamı patlak göz. Temel Reis'in bir gözü çok büyük olduğundan köye de bu isim verilmiş. Temel Reis'in köyünün içine girer girmez kendimizi aynı çizgi filmin içinde gibi hissettik. Bütün Temel Reis'i anlatan her şey detaylarıyla, en ince haliyle burada köyün içerisinde yer bulmuş. Şimdi köyün içerisinden artık yavaş yavaş derinliklerine doğru ilerliyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Popeye Köyü tam bir hayal diyarı.
Köyün içine girer girmez Temel Reis, Safinaz ve Kaba Sakal gelen ziyaretçileri karşılıyor. Burada animatörler görüyorsunuz Temel Reis kılığına girmişler, Safinaz kılığına girmişler. Kaba Sakal kılığına girip buraya gelen turistlere eğlenceli dakikalar yaşatıyorlar. Hello.
Hello, hi, welcome.
Thank you very much. Do you have any message to Turkish people?
Oh, well, they should definitely come and see us here in Popeye Village, Malta.
Yes, we're waiting for you. Come on.
What about you, Bluto? You have a message?
Nothing.
Evet, Temel Reis ve Safinaz ve Kaba Sakal bütün izleyicilerimizi Malta'ya, Popeye köyüne davet ediyor. Gerçekten çok güzeller. Kendimizi şu anda çizgi filmin içinde gibi hissediyoruz. Çok güzel. You said?
Güzel, çok güzel.
Bu ekip gün boyu gösteriler yapıyor. Temel Reis filminin çekildiği bu güzel köy Malta'nın Meliyah bölgesinde bulunuyor. Olağanüstü güzel bir görüntüye sahip Temel Reis'in köyü.
Anne sana böyle ne oldu?
Buraya gelen turistler işte bu şekilde eğlenceli fotoğraflar da çekinebiliyorlar. Yakupcan benim Temel Reis'im. Yasin beni buraya kapattı. Kahramanım Yakupcan beni buradan şimdi ıspanakları yedi çıkaracak. Hadi Yakupcan aç şunu. <laughs> Evet, fotoğrafları da paylaşacağız. Sosyal medya adresimiz, Facebook adresimiz Dünyayı Geziyorum. Instagram adresimiz Dünyayı Geziyor. YouTube kanalımız Esirgenç TV. Buraya gelen turistlerin muhakkak gezdiği ve eğlendiği bir köy burası. Temel Reis Köyü tam bir gizli hazine. Deniziyle, evleriyle turizmin merkezi.
Yoksa gerçek üzümse yiyeceğim.
Gerçek üzüm değil ama buradaki yaşamları, kültürü anlatmak amacıyla yapılmış. İşte burada lahanalar, ıspanak olabilir bu belki. Temel Reis'in ıspanağı ve sebzeleri işte tamamen burada. Tabii annelerin de vazgeçilmez kahramanı Temel Reis biliyorsunuz. Çocuklara özellikle de sebze ve ıspanak yedirirken kesinlikle olmazsa olmaz bir çizgi film kahramanı Temel Reis. Gerçekten çok güzel. Bulunmuş olduğumuz köyün mükemmel de bir manzarası var. Akdeniz'e kucaklaşan harika bir köydeyiz. Tabiat, tarih, doğanın iç içe geçtiği bir ada Malta Adası. Temel Reis filminin çekildiği özel tasarlanan bu köy uzun çalışmalar sonucunda bir yılda inşa ediliyor. Her köşesinin çok özel materyallerle yapıldığı köy, denize girmek için de eşsiz bir adres. Denizin eşsiz güzelliğe sahip olduğu Malta'da uyanan tabiatta denizle harika bir uyum içinde. Bu sebeple herkes fotoğraf peşinde. İnanmıyorum, bakar mısınız? Turistler nerelere çıkıyorlar bu güzel yerleri fotoğraflamak için ve hemen yavaş yavaş uçurumun kenarına doğru gidiyorum ama çok tehlikeli bir iş yapmışsınız.
Evet, şöyle geliyorum, gelmeye çalışıyorum yanınıza. Tabii ülkemizden de Malta çok fazla turist ağırlıyor. İşte buraya gelen fotoğrafçılar en güzel noktalardan burada fotoğraflarını çekiyorlar. Hemen size sormak istiyorum, sizi tanıyabilir miyiz?
Mehmet Sert, İstanbul'dan geliyorum.
Korkmadınız mı şuraya çıkarken düşerim diye?
Alıştım biraz, tabii çekiniyorum ama
Peki nasıl buldunuz Malta'yı?
<laughs> Malta harika. Doğası bütünüyle, yani yemekleri, kültürü, insanlarıyla gerçekten harika bir yer.
Evet, profesyonel fotoğrafçısınız.
Yani
Peki fotoğraf çekmekten hoşlananlara mesajınız var mı Malta ile ilgili, neler söylersiniz?
Malta'yı mutlaka keşfetmelerini öneririm. Fotoğraf için gerçekten çok güzel noktalar var. Muhakkak görmeliler burayı. Bir kere olsun gelmeliler.
Evet. Evet, gerçekten öyle. Şu anda da Golden Bay'dayız. Uçurumun kenarındayız. Eminim çok güzel fotoğraflar çektiniz.
İnşallah.
Denizin güzelliğiyle nefes kesen bu tatil adası mükemmel sayısız plaja da sahip. Plajların her birinden denize girilirken ayak bastığımız bu plajsa tarihle kucaklaşan bir plaj. Golden Bay olarak isimlendirilen bu plaj adını altın gibi kumlarından alıyor. Yaklaşık 1 kilometre uzunluğa sahip olan bu altın gibi kumlar, hiçbir yapının, otelin olmadığı bu minicik koy, kampçılar ve sakinlik arayanlar için harika bir rota. Doğası rengarenk, çiçekleri de oldukça etkileyici. Uçurumun kenarına tüneyen ben sanırım daha da dikkat çekiyorum. Bu manzaraya karşı oturulacak en güzel taşın üzerindeyim. Bu manzaraya veda etmek zor ama artık gitme vakti.